Bu videoda P serilerini anlatmaya çalışacağız. P serileri diyelim. Nasıl serilerdir? Özellikleri nelerdir? Onları konuşacağız. Ancak başlamadan önce her zamanki gibi serilerin genel gösterimini hatırlayalım. Birden sonsuza kadar A n şeklinde gösterilen ifadelerde ve ne anlama geliyordu? Basitçe sonsuz tane belli terimin toplanması anlamına geliyordu bir seri. Peki P serisi nasıl bir seridir? Onu söyleyelim şimdi. Yine birden sonsuza kadar 1 bölü n üzeri p şeklinde yazılabilen, bu şekilde gösterilen özel tipte serilerdir. Yani birkaç terimini yazalım, anlamaya çalışalım. N1 için 1 bölü 1 üzeri p yani 1'dir değil mi? Birinci terimden bahsediyorum, toplanacak. N eşittir 2 için 1 bölü 2 üzeri p olacaktır. N eşittir 3 için 1 bölü 3 üzeri p olacaktır. N eşittir 4 için 1 bölü 4 üzeri p olacaktır. Ve bu şekilde sonsuz tane terimin toplanması halinde devam eden bu toplam işte bana P serisini veriyordur ve vermektedir diyeceğiz. Peki şimdi bu P serilerinin özelliklerini anlamaya çalışalım. Bir serinin özelliğini anlamak derken daha çok neyi kastediyorum? Bunu çok yaptık değil mi? Serilerin yakınsaklık ve ıraksaklık durumlarını incelemekten bahsediyorum. Bu ne demekti? Bunu P serileri için inceleyeceğiz birazdan. Yakınsaklık ne demekti? Onu da hemen hatırlayalım ya da ıraksaklık. Eğer bu toplam n sonsuza giderken, yani sonsuz tane terime ulaşırken biz bu toplam da bir değere yaklaşıyorsa biz bu seriye yakınsak diyorduk. Eğer hiçbir değere yaklaşmıyorsa ya da sonsuza gidiyorsa bu tip serilere de ıraksak diyorduk. Yani bu toplam bir sonuca doğru gidiyorsa yakınsaktır, gitmiyorsa ıraksaktır diyeceğiz kısacası. Şimdi P serileri için yakınsaklık ve ıraksaklık konusunu nasıl inceleyeceğiz? Onu anlamaya çalışalım. Bunu durum durum inceleyeceğiz. İlk durumumuz şu olsun. P birden büyük olduğu zaman, yani 1 bölü n üst kısmı üsse P demiştik. Bu birden büyük olduğu zaman bunu nasıl inceleyeceğiz? Bu durumda bir değerlendirme yapalım. Bu durumda şu seriye yine tekrar yazalım. Birden sonsuza giderken 1 bölü n üzeri p'yi inceliyorum değil mi? P birden büyükken. Şimdi burada 1 bölü n üzeri p ifadesine bakarsam, odaklanırsam p birden büyükken acaba bu ifade nasıl bir ifadedir? Bir kere n 1 ile sonsuz aralığındaysa ve p de birden büyükse bu ifade kesinlikle pozitiftir değil mi? Pozitiftir. N'nin birden büyük olduğunu düşünürsem Ve n'yi birden büyük tüm değerleri alabildiğini düşünürsem, yani bir fonksiyona yerleştiriyor gibi düşünelim. N normalde pozitif tam sayıları alıyor. Ancak ne bileyim 1.2, 1.3, 1.4 gibi sayılar da alabildiğini, yani aradaki değerlerin hepsini alabildiğini düşünürsem bile bu ifadede bir problem yok değil mi? Yani bu ifade sürekli bir ifade, bir fonksiyon olarak düşünüldüğünde P birden büyükken sürekli bir ifadedir. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Peki n büyüdükçe bu ifade 1 bölü n üzeri p ifadesi p birden büyükse azalır değil mi? Dolayısıyla bu ifade azalan bir ifadedir. O halde hatırlayalım. Eğer bu içerideki genel terimi ifade eden bu gösterim, yani AN terimi diyeceğiz. Yani AN gösterimi, n'li ifade ne dersiniz deyin. Eğer bu ifade pozitif, sürekli ve azalansa ben buna yakınsaklık ve ıraksaklık durumunu irdelerken integral testi uygulayabiliyordum. Hatırlayın, integral testini anlattık değil mi? Yakınsaklık, ıraksaklık bulmak için kullanılan integral testini. Nasıl kullanıyordum bunu? İlk önce pozitif, sürekli ve azalan olması gerekiyor. Bunu tespit ettim. Koşullar sağlandı ve şu integrali hesaplıyordum. Birden sonsuza giderken n yerine x yazayım. N de yazabilirdik ama önemli değil. Genelde integralle x'i kullanmaya göz alışkanlığı olduğu için x yazalım, dx yazalım. N yazsam n üzeri p, dn yazacağım. Aynı şey, fark etmiyor. Sonuçta bu has olmayan integrali hesaplamam gerekiyor. Bu integral bir sonuç veriyorsa serim yakınsaktır diyorduk. Bu integral bir sonuç vermiyorsa serim ıraksaktır diyorduk. Bu integrali nasıl hesaplayacağız? Has olmayan integrallerin hesaplanması. B sonsuza giderken üst sonsuz sınırına B diyeceğim değil mi? Çünkü sonsuzla işlem yapamam normalde. İlk önce B ile işlem yapıp integrali hesaplayacağım. Has olmayan integrallerin özellikleri. Ve şuraya da şey yazalım artık. X üzeri eksi p yazalım değil mi? Dx böyle x üzeri eksi p yazabiliriz değil mi? 1 bölü x üzeri p, x üzeri eksi p'ye eşittir. Bu integrali hesaplayacağım işte. Bu integral neye eşittir? X üzeri eksi p artı 1 bölü eksi p artı 1 ve b ile 1 aralığında değerlendireceğiz. Ve limit b sonsuza giderken değerlendireceğiz. İşte bu limiti hesaplarsak ne yapacağız? Bu integrali çözdük demektir. Bu da nedir? X yerine b yazacağız ilk önce. Eksi p artı 1 bölü eksi p artı 1 eksi 1 üzeri eksi p artı 1 bölü eksi p artı 1 pardon. Eksi p artı 1. İşte bu limiti hesaplayacağız. Peki bu limiti düşünelim. Nasıl hesaplayacağımızı düşünelim. Sadece biliyoruz burada ne yaptığımı anladınız herhalde. Sadece şu ifadeyi x yerine b yazdım ve x yerine 1 yazıp birbirinden çıkardım. Yani integral hesabı, belirli integral hesabı yaptım.
Dolayısıyla bu limiti de b sonsuza giderken araştırırsam has olmayan integrali çözmek üzere P birden büyük, unutmayalım bunu. Yani P2 gibi bir şey. Mesela eksi 2 artı 1. Dolayısıyla bu üst ifadesi negatif olacak değil mi? Üst ifadesi negatifse bu aslında 1 bölü b üzeri bir şey olacak. B sonsuza giderken bu ifade 1 bölü sonsuz olacak. Sayı bölü sonsuz da nedir? Sıfırdır. O halde b sonsuza giderken bu kesrin payı sıfıra gidecektir. Sıfır olacaktır. Peki eksi p artı 1 ne olacaktır? P birden büyükse eksi p artı 1 de bir sayı olacaktır. Dolayısıyla 0 bölü sayı bu kısım bana limitimi 0 olarak temin edecektir. İkinci parçada ne var? İkinci parçada ise üst payı 1 olacaktır. Zaten sabit sayı. Eksi p artı 1 ne olacaktır? P birden büyükken bir sayı verecektir. 1 bölü sayı olacak. Yani bu da bir sayı olacak. Dolayısıyla 0 eksi sayı. Dolayısıyla yani bu limit bana bir sonuç verecek. Yani ne olduğu önemli değil. Ama sonuçta bir sayı verecektir bana. P'nin aldığı değere göre bir sayı verecektir. Ve dolayısıyla bu limit ve bu integral bir sonuç verdiğine göre bu integral ne diyeceğiz? Yakınsaktır. Bu integral yakınsaksa integral testime göre P birden büyükken bu seride ne diyeceğiz? Yakınsaktır diyeceğiz. İşte bu şekilde tespitimizi yapmış ve kanıtlamış oluyoruz. Şimdi P'nin diğer değerleri için konuyu konuşalım. Burada yaptık, bu işi kanıtladık. Şimdi bunları silebiliriz şu kısmı. Evet, şuraları silelim. Nasıl yaptığımızı anlattık. P birden büyükken uzun lafın kısası P serileri yakınsaktır diyoruz. Peki P 1'e eşitken ne olur? P 1'e eşitken bu serileri yazarsam eğer birden sonsuza P serisini yazarsam 1 bölü n'dir değil mi? Yani P yerine 1 yazarsanız 1 bölü n'dir bu seri. O halde bu seri nedir peki? Şu gösterim nedir? Bu aslında bir harmonik seridir değil mi? Dolayısıyla P 1'e eşitken P serileri harmonik serilere dönüşüyor. O zaman harmonik serileri anlatmıştık ve harmonik serilerin ne olduğunu söylemiştik. Iraksak olduğunu söylemiştik ve kanıtlamıştık. Dolayısıyla P1'e eşitken P serileri ıraksaktır. P1'den küçükken ne olacaktır? Yine bu serileri incelersek n birden sonsuza giderken 1 bölü n üzeri P, yani P serisi ne olacak? Bu toplam bir değere yaklaşacak mı, yaklaşmayacak mı? P1'den küçükken. Bunu nasıl düşüneceğiz? Bunu da şöyle düşünebiliriz. Bakın ilk başta benim baktığım bu yakınsaklık, ıraksak durumunu incelerken ilk başta bakmamız gerektiğini söylediğimiz bir şey vardı değil mi? Şu genel terim ifadesini alın. Bir ne demiştik? N sonsuza giderken limitine bakın bunun.
Buna baktığımız zaman eğer bu sıfıra eşit değilse kesinlikle ve kesinlikle zaten bu seriler ıraksaktır diyeceğiz. Bu durumda bakarsanız P 1'den küçükken P'ye eksi değerler verirseniz bu limit ne olacaktır n sonsuza giderken? Sayı bölü 0 gibi bir şey olacaktır. Dolayısıyla bu da sonsuz gibi bir değere gidecektir. P'nin eksi değerleri, negatif değerleri için. Dolayısıyla limiti sıfıra eşit değildir ve dolayısıyla P 1'den küçükken bu seriler ıraksaktır. Burada şöyle bir noktayı düşünmeyi de size bırakıyorum. P 0 ile 1 aralığındayken, P eksiyken bu limitin sıfıra eşit olmadığını söylemek kolay ama P 1 bölü 2 ise ne olacak mesela ya da 1 bölü 3 ise o zaman da ıraksak oluyor. O zaman da ıraksak olduğunu yine integral testiyle kanıtlıyoruz. Ama P eksi bir değer alıyorken kesinlikle ve kesinlikle bu seri ıraksak. Zaten ilk bakışta şu limit değerinin sıfıra eşit olmadığından gözüküyor bu. Bunu daha önce serilerin özelliklerini anlatırken bunu söylemiştik, şu limitin kullanılması gerektiğini. Ve dolayısıyla uzun lafın kısası şöyle diyeceğiz. P serileri P birden büyükken yakınsaktır. Aksi halde ıraksaktır diyoruz. Özelliğini yakınsaklık, ıraksaklık durumunu bu şekilde anlattıktan sonra bir iki tane de örnek yapalım son olarak ve konu kapansın. N birden sonsuza kadar giderken 1 bölü n kare mesela. Bu bir kere nedir? Bu ifade 1 bölü n ve üzerinde üs var. Bu nedir? P serisidir. Bir kere bunu tespit edeceğiz. Bu seriye baktığımız zaman. Ve P'ye bakacağız. P birden büyükse bu seriler her zaman ve her zaman yakınsaktır dedik. 2 birden büyük. Burada P derken üstten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu seriye hemen bakıp yakınsak olduğunu söyleyebiliyoruz. Yakınsaktır. Başka bir örnek yapalım. Mesela evet, n birden sonsuza kadar yine değerler alırken kök, küp kök n gibi bir seri. Yakınsak mı, ıraksak mı? Bir kere hemen bakacağım. Bu bir P serisidir. Bunu tespit edeceğim. 1 bölü n üzeri P şeklinde bir ifade. Pn 1 bölü 3'e eşit. Yani 1'den küçük. 1'den ancak büyük olduğu zaman yakınsak oluyordu bu P serileri. Dolayısıyla bu seri ıraksaktır diyoruz. Evet. Bu kadar. Yani ne diyoruz? Bu şekilde. Hadi bir son örnek daha yapalım. Bu da son örneğimiz olsun. Mesela bu da biraz farklı gözüksün. N üzeri eksi P gibi bir ifade olsa mesela.
Bu ilk bakışta P serisi değilmiş gibi gözüküyor değil mi? Ama biz bunun şu şekilde de gösterilebileceğini biliyoruz. 1 bölü n üzeri p şeklinde de yazabilirsiniz bunu. Ve 1 bölü n üzeri p şeklinde bir ifade olduğu için bakar bakmaz bunun P serisi olduğunu anlarım. Ve P serilerinde P burada birden büyük olduğu için yine serimin yakınsak olduğunu görüyorum. Değil mi? Birden büyükken bu seriler yakınsak oluyordu çünkü. Evet. Bu şekilde P serilerini de anlatmış olduk ve bu video bu kadar olsun.